Arkadaşlar, FNAF videomuza hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. O yüzden arkadaşlar hemen birinci geceye başlayacağız. Yeni oyun diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda aranıyor. Freddy Fazbear's Pizza için güvenlik aranıyor falan diyor. Hadi bakalım. Birinci gece. Arkadaşlar isterseniz bir 20 dakikalık bir video olsun mu arkadaşlar? Arkadaşlar şimdilik Fonga'yı dinleyin. Arkadaşlar uzun süredir kanalıma oyun videosu atmıyordum arkadaşlar.
Hello? Hello, hello? I'd like to record a message for you to help you get settled in your first night.
Alo. He tamam.
I actually worked in that office before you. I finished up last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I can tell you there's nothing to worry about.
Tamam.
You'll be fine.
Arkadaşlar şimdi bunun için ikinci saat 3'e kadar beklememiz lazım.
So let's just focus on getting you through your first. Okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to make. It's kind of a usual thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place where games are our time, where fans and
Tamam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu Freddy'nin burnuna basınca oluyor.
Will be about within 90 days. Properly thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Arkadaşlar saat 1 oldu.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Haydi bismillah. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videosu çekmemi isterseniz bu videoya en
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we show them a little respect, right?
az 100 like gelmeli. Ve arkadaşlar bilgisayarım var.
So just be aware, the characters do tend to wander.
Bilgisayarımdan Roblox veya Steam'den buldum ücretsiz oyunlar var.
There has been some kind of eerie rumbling at night.
Onları indirmiştim. Şu anda bilgisayarım arızada.
Some people servos walking down the off wrong.
Bilgisayarı tamir olunca çekmemi isterseniz bu videoya 100 like gelmeli.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Ve arkadaşlar bu da sizin elinizde.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Ve arkadaşlar nihayet başardım 29 abone olmayı.
Now, concerning your safety, you'll be basically you night watch beginning.
30 abone ya da bir kutlama yapsam mı acaba?
These characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Neyse.
They'll most likely see you as a metal image skeleton About in a costume.
Aa!
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Ayrıca animatroniklerde bir hareket yok.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and damage. The only parts of you that would likely see the light of day, I guess, would be your eyeballs and teeth that would pop out the front of the mask.
Arkadaşlar 3 dakika olmuş.
But yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Bir gece eşittir 10 dakika değil mi? Yurkurbun söylediğine göre.
But hey, first day should be a breeze.
Ve arkadaşlar benim izlediğim
I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
kanalları size öneririm. Mesela YouTube. O da çok.
Conserve power. All right, good night.
Neyse. Veya Doğu Kanada falan filan. Bonnie? Vay anasını. Bonnie ne ara geldi? Dikkat etmeliyim. Bonnie geldi arkadaşlar. Bonnie çok sıkıntı. Bonnie gerçekten sıkıntı. Ve arkadaşlar animatroniklere gelmediği sürece kapıyı kapatmamam lazım. Şu animatronikler çok tehlikeli. Bir de bunları kapattıkça şarj azalıyor. Şarjı daha çok harcıyor. Bunları etkinleştirdiğimizde. Şarj güç yüzdesinin altında bir tane çubuk var. Her bastığımda o çubuk artıyor. O yüzden de elektriği çok kullanmayacağız arkadaşlar. Elektriği çok kullanırsak ne olur? Bu lafı bilmeyenler için söyleyeyim. Bütün kapılar açılır ve Freddy gelip diye jumpscare atar. Aynısını mı yaptım az önce? Bonnie. Gel. Gel aslanım. Hop hopa hop hop hop. Baba bak. Fake. Bonnie. Bonnie gelirse. Bonnie gelirse. Sıçtık. Bonnie gelirse sıçtık hakikaten. O yüzden dikkatli olmalıyız. Ve arkadaşlar bunca zaman sonra ilk defa FNAF bir videosu çekeceğim abi. Çekiyorum bak. Ve arkadaşlar FNAF 1'i bitirebilirsem Eğer arkadaşlar FNAF 1'i bitirebilirsem beni bütün izleyenler abone olacak. Anlaştık mı? Bonnie! Bonnie'nin ben anasını. Gölgesi gözüküyor arkadaşlar. Chica da harekete geçmiş, geçmiş olsun. Bonnie kapıda. Eyvah. %50 şarjım var ama bu şarjımı iyi kullanmalıyım. Bonnie gitsene. Arkadaşlar ben size Bonnie sıkıntı demiştim ya. Neyse. O Freddy. Freddy'nin gözü mü açık? Bonnie gitmiş. Hay ben. Arkadaşlar burayı sürekli kontrol etmem lazım. Bonnie nasıl geldi ya arkadaşlar ya? Bonnie koridorda. Chica değildir inşallah. Heh, Chica. Chica mutfağın orada arkadaşlar. Bonnie bay ben senin ananı. Arkadaşlar bütün kapıları kapalı tutacağım. Zaten saat 6 olacak. Bonnie ben senin ananı. Şimdi küfür edeceğim ha. Arkadaşlar ben defalarca korku oyunu oynadım. Poppy Playtime 1 de dahil. 2'ye 3 paralıydı arkadaşlar ama bir ücretsizdi. Arkadaşlar It's me mi? Lütfen. Golden Freddy gelmesin. Arkadaşlar şu anda kardeşim de geldi.
Dostlar, yeni doğdu oyunu buldum 5 şimdi.
Jackson mı? Jason mı? Arkadaşlar kardeşim de burada değil mi? Takipçilerime selam ver bakalım.
Merhaba ya. Tabii ki.
Arkadaşlar kardeşim de video çekiyor.
Evet, kardeş.
Yani. Ve arkadaşlar kardeşim kanalını kaybetti. O yüzden yeni bir kanal açtı.
Aslında bu benim kanalım. Tamam.
Evet. Ne diyor? Dostlar bunu dostlar yorumlara yazmayı dostlar
Arkadaş. Tamam da bir git bakalım. Evet arkadaşlar. Burada şimdi sonlandırıyoruz.
Dostlar yorumlara yazmayı dostlar unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.